Emre Kongar, Şahsım Devleti'nde Fenomenler ve Ponziler iki. Sevgili okurlarım, yazının başlığı sizi yanıltmasın, bu yazı bu konuda yazdığım dördüncü yazı. Daha önce şunları yazdım, devlet çökünce her yer kirlenir. Devlet çökünce ahlak da çöker. Şahsım Devleti'nde Fenomenler ve Ponziler bir son yazımda, Şahsım Devleti ve fenomen terimlerini tanımlamıştım. Bugün, Ponzi ve onun, Şahsım Devleti ile olan ilişkisini anlatacağım. Ponzi adıyla anılan saadet zinciri dolandırıcılığı, katılanların açgözlülüğüne ve piyasa koşullarının çok üstünde, gerçekçi olmayan gelir vaat eden bir yönteme dayalıdır. Bu sistemde katılanlara, piyasanın çok üstünde gelir güvencesi verilir. Bu güvenceye inanmaları için de ünlü kişilerin ve veya ünlü kurumların adları kullanılır, gerçek olmayan faaliyet görüntüleri gibi bilgiler yayımlanır. İlk başlarda, ilk katılanlara, sonradan katılanların paraları kullanılarak gerçekten yüksek gelirler ödenir ve böylece başka katılımcılar bulmaları sağlanır. Sisteme katılanlar yavaşlayınca sistemde gerçek gelir yaratan bir kaynak ve veya faaliyet olmadığı için, vaat edilen ödemeler aksamaya başlar. Bu aksamalardan dolayı yeni katılımlar durunca da ödemeler olanaksızlaştığı için sistem çöker, paraları zimmetine geçiren yönetici kaçar veya hapse girer. Bu sisteme Ponzi denmesinin nedeni, bu yöntemin ilk kullanılışının Charles Ponzi tarafından A B D'de, bin dokuz yüz yirmili yıllarda gerçekleştirilmiş olmasıdır. Ponzi, kırk binden fazla kişiyi posta pullarından özel bir kar elde ettiğine inandırarak yüzde elli faiz vaat etmiş ama böyle bir gelir olmadığı için, bir süre sonra iflas etmiş, hapse girmiştir. A B D'de iki binlerin başında Bernard Madoff adlı bir borsacı da aynı yöntemle binlerce kişiyi yirmi milyar dolara yakın dolandırmış ve foyası meydana çıkınca o da hapse girmiştir. Türkiye'de de, Özal zamanında, Banker Kastelli, doksanlı yıllarda, Titan Saadet Zinciri ve son zamanlarda, Çiftlik Bank ve Süt Bank gibi Ponzi olayları yaşanmıştı. Özetle, Ponzi sistemi piyasanın çok üstünde gelir elde etmek isteyenlerin dolandırılmasına dayalıdır. Son Ponzi olayında, ünlü bir spor adamının ve sistemi işleten kişinin şube müdürü olduğu bankanın adları kullanılarak güven sağlanmış ve katılımcılar böyle dolandırılmıştır. Kanımca, bu son olayda, Şahsım Devleti döneminde, büyük yolsuzluk iddialarının ve gelir transferlerinin kamuoyuna yansımış olması. Şahsım Devleti rejiminin toplumda yol açtığı anomi, yani kuralsızlık ve keyfilik de, vaat edilen olanaksız yüksek gelirlerin gerçekçi olarak algılanmasına ve aralarında ünlü futbolcuların da bulunduğu kişilerin kolayca dolandırılmalarına ortam hazırlamıştır. Not, pazar yazılarımda değindiğim, Kavala, Atalay ve Demirtaş başta olmak kaydıyla, hukuksuz olarak içeride yatanları, hastaları, yaşlıları unutmadım. Onların sorunlarını sosyal medyada da dile getiriyorum.